Aa işte bundan kaçıyoruz bak. Hızlı bir şekilde kaçalım. Arkadan mı geliyor, önden mi geliyor bilmiyoruz. Aa! Aa Shrek mi? Bu ne ya? Bu ne ya? Abo kafa dönüyor. Kızım kalksana. Aa Sonic mi? Nereye gideyim? Tehlikeli bir şey olacak gibi. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, sevgili
Bu oyun kaçabilir arkadaşlar. Çok tehlikeli bir yere girdik şu anda. Kimden kaçıyoruz?
Tıp tıptan.
Fareden kaçıyoruz. Videoya geçmeden önce beğenelim. Hadi oynayalım bari. Diyor ki kaç. Ok işaretlerini takip etmemiz lazım. Şu bu ne? Aa işte bundan kaçıyoruz bak. Nereye gidiyoruz şimdi? Karşıdan mı gireceğiz? Welcome diyor, hoş geldin diyor. Allah. Checkpoint yaptı. Burası neresi? Burada bir şeyler yapacağız mı?
Hayır.
O zaman şu karanlığın içinden kaçalım. Merhaba mı? <gasps> Ortam çok gergin. Ayda nereye geldik? Çocuğa bak, parçalandı. Zincirlerin üstünden yukarı çıkacağız. Hızlı bir şekilde kaçalım. Arkadan mı geliyor, önden mi geliyor bilmiyoruz. Ama çıkışa abi daha parçalandı çocuk. Oba. Bu çocuk nasıl düştü? İkidir düşüyor. Geç. Oo, Sonic mi? Vay.
Ne diyor?
Bir şeyler söylüyor ama anlam veremiyorum.
Söylesene.
Anlayamıyorum kızım.
Okusana.
Okuyamıyorum. Okumaya. Bir dakika, bu yoldan gitme diyor. Aa, burası yanlış yermiş. Nereden gideceğiz?
Buradan.
Buradan mı gidelim?
Evet.
Emin misin?
Benim.
Yusra ben hiç... Hayır. Çok fena gerilim müziği vermişler. Böyle olmamalıydı. Eğlenmemiz lazımdı. Çıkış var mı? Uf, kaç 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 kaç. Yusra sol sağ bir şeyler söyle.
Bilmiyorum ben.
Buradan gidelim bu sefer. Aa doğru yere geldik, tamam. Nereden çıkacağız? O ne? O ne? Bu ne ya? Abo kafa dönüyor. Kızım kalksana. Burada ne diyor? Seni görüyorum diyor. Fare. Ay bu odadan çıkmam lazım. Kapıya gelmiş bak, kapının orada duruyor. Oba.
Ay ağzım açık kaldı.
Kızım gerçekten. Of. Ağzım açık kal. Bayağı bir gerilimli yapmışlar. Bak kapıdan bize geliyor. Bak sallanıyor orada. Of. Devam. Hayır, gördün mü? Şut çeker gibi döndü.
Ya.
Nereye attı? Nereye attı bizi?
Öldü.
Şaka yapıyorsun sen.
Olay attı bize.
Yusra nereden gideceğiz kızım? Buradan mı gideceğiz? Ha, bunun üstünden geçeceğiz. Ayda. Orayı geçirtti bence bize, biliyor musun, ileri gittiğimiz için. Bu ne ya? Pis pis şeyler koymuşsunuz. Nereden gittiğimi inan bilmiyorum.
Kesin gelecek.
Yok ya. Hadi bas. Yardım edin. Orada tuşa bastık.
Aa.
You sen diyor.
Nursan.
Çıktık. Aha.
Çıktık.
Çıktık da çok karanlık. Etrafı göremiyoruz. Aa, ben onun üstünden yukarı çıkılacak zannediyorum ya. Vallahi yandık. Nereden gideceğiz? Müzik seni gerdi mi?
Ne?
Oo! Önce peruk uçtu, kafamızdaki peruk arkadaşlar biliyorsunuz. <laughs> Saçımız yok bizim normalde, keliz. Arkadaş buradan nasıl geçeceğiz? Oo, çok zor ya.
Baba şu taşın üstünden yürüyeceksin, gideceksin.
Bence de öyle bir şey yapacağız kızım. Taşın üstünden geçelim hadi. Hayır, geçilmiyor. Direkt karşıya zıplayacağız. Geçtik. Bir tane daha zincir gelmesin. Şunlara değmek hiç istemiyorum. Allah, buradan geçecek. Nereye geçtik?
Ay çok karanlık.
Gülüyor. Çok karanlık gerçekten. Ne diyor? Diyor.
Up diyor.
No diyor.
Up diyor.
Bir yerden çıkacağız.
Ya baba şurada şey var ya.
Ama bir şey diyeceğim. Biz zaten buradan gelmedik mi? Aa, çıktı yukarı. Biz zaten buradan gelmiştik. Obo. Onlar oynamıyor Allah'tan ya. Bak bu oynuyor.
Ne?
Geçtik. Şurada oynuyor, göremedim.
Hangisi?
Oo, sıcak diyor. Bardakların üstünden gidecek. Aa, sıvıya değmememiz gerekiyormuş ama biz bilemedik. Neyse devam edelim. Abicim sıcağa değme diyor yani, anladın mı? Kahve dökülmüş yere. Yere kahve dökülmüş. Görebiliyor musun? Göremiyorum arkadaşlar. Ben aydınlatacağım oyunu. Biz göremiyoruz. Siz görün bari. Ayda! Çocuk burada kaybetmiş. Değme! Aa!
Ya.
Değdi.
Ya bir kere bizim peşimizden koştursun.
Kızım bilmiyorum, belki koşturabilir. Aa, Şirek mi?
Şirin burada ne işi var?
Evet.
Ya şu lazerlerden beni bir kurtarabilir misiniz? Çıkmak istiyorum lazerlerden. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Duydun mu sesi? Çıktık, bir dakika, biz neredeyiz? Hayda. Şöyle oynamak istiyorum bir dakika.
Ne?
Dışarı çıktık. Dolunay var.
Ne?
Dışarı çıktık, dolunay var. Şunun üstüne
Dolunay ne?
ayın tam hali. Şimdi nereden gideceğiz arkadaşım ya? Böyle zor oyunlar yapıyorsunuz. Bizi de yoruyorsunuz bak. Ha, buradan gidecekmişiz, tamam. Şöyle devam etmek zorundayız şu an. Hayır ya.
Sürekli şeyde kalmamız gerek, yerde.
Bir dakika, nereye attı bizi? Yusruş bir yere attı kızım. Bunun üstünden ben nasıl zıplayayım ya? Allah aşkına akıl var, mantık var ya. Aa, zıpladı vallahi. Kafamıza inmese. Tamam, ne diyor orada, bir şey diyordu.
Dolunay.
Yusra. Gideyim mi kızım? Tehlikeli bir şey olacak gibi. Buradan git diyor. Nereye gideyim? Bitti mi?
Bu kadarcık mıydı?
Bu kadarcık mıydı? Bu neyin nesi?
Şuraya girsene.
Hadi buna girelim bakalım. Çok hızlı bitti ya.
Evet.
Bu ne? Buradan kaçış mı? Ha, bak o değişik bir oyuna benziyor İsroş. Ne dersin? Sonra oynayabilir miyiz?
Oynayabiliriz.
Hapishaneden kaçış oyunu bu. Aa, daha güzel ve canlı. Buradan aşağı iniyoruz, tamam. Arkadaşlar korkunç fareden kaçış oyunumuzun sonuna geldik. Devamının gelmesini istiyorsanız ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.